Fonksiyonların başka bir türevi de lambdalardır arkadaşlar. Lambdalar Python dilinde diğer dillerdeki inline function yani satır içi tek satırlık fonksiyonlara ya da anonim fonksiyonlara benzeyen fonksiyon yapılarıdır arkadaşlar. Özellikle makine öğrenmesi ve veri bilimi alanında çalışırken işte bunları tek satırlık bu lambdaları yazıp apply dedikten sonra arkadaşlar, apply fonksiyonuna gönderdikten sonra bütün veri tabanının içine bunları tek tek her hücreye uygulayabiliyoruz. Bu yönden küçük anonim ve güzel fonksiyonlardır. Şimdi bunlarla ilgili detaylı bilgiyi verecek olursam arkadaşlar şöyle yazalım. Lambda Python'da, yani Python programlama dilinde arkadaşlar, Python'da küçük ve anonim fonksiyonlardır. Mesela bu anonim fonksiyonlara biz MATLAB'de de arkadaşlar rastlarız. Aynı zamanda hani sadece Python özel değildir. Normal fonksiyonlara göre yapısı daha kısıtlıdır. Yani fakat az ve öz kod yazımında tercih sebebidir arkadaşlar. Tercih edilir. Anonim fonksiyon demiştik arkadaşlar. Anonim fonksiyon nedir derseniz de anonim fonksiyon isim verilmeyen fonksiyon olarak arkadaşlar kısaltabiliriz. Anonim yani. Mesela bir şiir var, yazarı anonim. Bir öykü var, yazarı anonim. Yani bilinmiyor arkadaşlar. Genele mal edilmiş, isim verilmeyen bir fonksiyon. Yani seviyesi daha çok başlangıç seviyeleri de böyle orta seviye konularda işlenen bir arkadaşlar fonksiyon türüdür diyebiliriz. Şimdi fonksiyonlar ile lambdaları kıyasladığımızda arkadaşlar şuraya function vs lambda dediğimizde bakalım aralarında ne gibi nüanslar varmış. Fonksiyonları gördük. Önce fonksiyonlar için yazalım. Arkadaşlar fonksiyonlar değer döndürmek zorunda değildir. Diyelim mesela ne yazdık? Print dedik, ekrana bastırdık ama değer dönmedik. İlleri değil. Birden fazla işlem ya da satırda gerçekleştirilebilir.
Yani mesela bir fonksiyonun içerisinde 4-5 satır, 10 satır yazabilirsiniz. Tabii çok fazla şeyi bir fonksiyonu doldurup birden fazla amacı yaptırmak da aslında programlama mantığında tercih edilen bir dil değil. Her fonksiyonu bir amaç ve bu bir amaç doğrultusunda tek bir iş hani verilir genelde arkadaşlar ama birden fazla satır olur tabii ki. Tanımlanmak zorundadırlar. Yani ben def diye bir fonksiyonu tanımlamazsam, bir fonksiyonu define etmezsem arkadaşlar, işte o zaman o fonksiyon çalışmaz demektir. Hata alacağım demektir. Şimdi gelelim arkadaşlar lambdalara bakalım. Böylece fonksiyonlar ile arasındaki farkları da görmüş olacağız. Arkadaşlar nesne döndürürler. Yani bakın bir şey döndürüyor. Fonksiyon hiçbir şey döndürmek zorunda değil. Döndürebilir ama zorunluluğu yok. Ama lambda arkadaşlar nesne döndürürler. Görmüş olduğunuz gibi. Tek satırlıktır arkadaşlar. Bir satırda yazılıp halledersin. Yani dedi ki az ve öz için arkadaşlar kullanılırlar tek satır için. Ve güzel tarafı da şu. Önceden tanımlanmak zorunda değildirler. Arkadaşlar bunlara disposable diyebiliriz. Yani böyle atılabilir. Yani öyle tabii lambdaları üzmek istemem ama fonksiyonlara göre lambdalar disposable yani atılabilir. Mesela neye benzer? Tek kullanımlık işte çatal kaşık gibi düşünün mesela. Yani bir fonksiyonu evdeki normal o nikel krom çatal kaşık setine benzetebilirsiniz. Lambdaları ise işte piknikte sağda solda kullandığımız plastik tek kullanımlık ya da karton kağıt gibi arkadaşlar. Onlara benzetebilirsiniz. Yani bir kere kullanıyoruz, amacını görüyor. İçine kahve koyuyoruz, içiyoruz, bitiyor. Ama bir daha kullansak ya yırtılır ya şey olur. Hani tabii lambdaları birden fazla sefer kullanabiliriz ama yani buna benzer arkadaşlar. Böyle düşünebiliriz. Tek kullanımlık nesnelerle uzun süreli nesneler arasındaki farka benzetilebilir arkadaşlar. Basitçe söylüyorum. Ben yukarıda bir kare alma fonksiyonumuz vardı. Mesela aslında biz kare alma fonksiyonu arkadaşlar yani bir fonksiyon olarak tanımlamayabiliriz. Orada print demiştik. Burada return diyelim. Bak karesini döndürsün. Yani bize bir sayı döndürecek. Mesela 3.2 dedim arkadaşlar. Normalde integer olmak zorunda değil. Onu göstermek amacıyla bakın float verdim. 3.2'nin karesi arkadaşlar 10.24. Buraya int diye bunu cast edebilirim. Yani int olduğunu da söyleyebilirim. Ama arkadaşlar Python'da ben bu fonksiyonun içine int de desem bu hard yani sıkı bir şey değildir. Yani sadece bunu bilgi amaçlı alır. Ama ben buraya float girdiğimde de yine hata vermeden çalışır arkadaşlar.
Güzel, onu göstermiş olalım. 10.24'müş. 3.2'nin karesi. Ben bu kare almayı artık bir kere tanımladığım için istediğim zaman istediğim yerden arkadaşlar istediğim argümanı içine girerek bunu gönderebilirim. Lambda ise arkadaşlar bakın direkt şöyle lambda anahtar kelimesiyle yazılır. X öyle ki x'in karesi. Yani şöyle düşünün. Matematikte şu işaretimiz vardı arkadaşlar. Fonksiyon mesela bir küme yazıyoruz. Kümenin ortak özellik elemanına göre bir küme yazdığınızı düşünün. Ne diyoruz? X öyle ki işte ne olsun? Karekökleri tam sayı olan sayılar mesela. Böyle bu sayıların kümesi arkadaşlar. Mesela 121 karekökü 11 tam sayı. İşte 144 karekökü 12 tam sayı. 100 karekökü 10 tam sayı. Bu tarz sayıların kümesi arkadaşlar böyle gösteriyorsa öyle ki gibi. Ben bunu öyle tanımlıyorum. Yani x girdiler bir tarafta, bir tarafta da bu girdileri kullanarak arkadaşlar oluşturduğumuz çıktı şeklinde tanımlanır. Hemen altına anahtar, altına hemen yazalım arkadaşlar. Anahtar kelimesi lambdadır. Görmüş olduğunuz gibi. Buradaki arkadaşlar değişkenimiz x'tir. Bu fonksiyonun gövdesi ise arkadaşlar x'in karesidir. Bakın function main içerisinde arkadaşlar lambda diye bir şey tanımladı. X. Lambda'yı x giriyorsun arkadaşlar. Ama şu an bunu bir yere kaydetmedim ve bir şey çalıştırmadım. Bir şey de dönmedi bana. Hocam onu nasıl çalıştırabiliriz? Şöyle yaparız. Bir parantez yazarsanız arkadaşlar. Inline yani satır içinde bunun hemen değer döndürmesini istiyorsak mesela tabii bu karesi kadar basit bir şey olmayabilir. Yani daha karmaşık her şey yazılabilir arkadaşlar. Bakın 3.2. Parantez içerisinde lambda fonksiyonu tanımladım. Parantez içerisinde de argümanını girdim arkadaşlar. Parantezi kapattıktan sonra yeni parantezle. Hemen bana bakın bu değeri verdi. Ne yaptım ben? Yukarıda kare alma diye fonksiyon tanımlamak zorunda kaldım. Mesela bu fonksiyon altına B'ye bastım. Bir hücre açtım. Kare alma dedim. Soru işareti yazdım arkadaşlar. Bakın bana neyi verdi? Bunu bak kaydetmiş. 124'e işte E90'da başlayan böyle bir yerde bunu RAM'de arkadaşlar kaydetmiş bu fonksiyonu. Şurada görmüş olduğunuz gibi ama lambda için böyle bir şey söz konusu değil. İşlemi yaptırdım. Hiçbir yere kaydetmedim arkadaşlar. Tek satırda gitti. Hafızayı verimli kullandım. Eğer başka bir yerde bunu kullanmayacaksam, kullanacaksam tabii ki tanımlamakta fayda var arkadaşlar.
Mesela şöyle daha karmaşık bir şey yapalım. Define tek çift diye arkadaşlar bir fonksiyon tanımladım. Yani bir fonksiyonun tek mi çift mi olduğuna bu fonksiyon içerisinde karar vermek istiyoruz. X girdik. X'in 2 ile modunu aldık arkadaşlar. X'in 2'den kalanı 0 ise hepimizin bildiği üzere bu fonksiyon arkadaşlar bu değer çifttir. Eğer mod 2'den kalanı 0 değilse arkadaşlar başka işlem yapmaya gerek yok. Tek seçenek var zaten. Bu fonksiyon, bu değer tektir arkadaşlar. Bakın. Şuraya deneyelim. Tek çift dedim. 100 çift tek dedim. Tab'a bastım. Çift geldi kendisi otomatik. 99 dedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tek dedi. Tek dedim. Tab'a bastım. Bakın 99.9 girdim. Arkadaşlar tek dedi. 99.8 girelim. Yani yine ille de integer kavramından dolayı arkadaşlar. 99'u aldı burada. Hepsine tek de 99'un devamı olduğu için buradaki ondalık sayıyı almadı. Fonksiyon. Çünkü kalanın modunu alıyor arkadaşlar. Modu 0 nokta bir şey, pardon, modu 1 nokta bir şey. Mesela 1.9. 1.9 0 eşit mi? Değil. O zaman tek. İşte 1.8 0'a mı eşit? Değil. O zaman tek. Mantığı bu arkadaşlar. Kafanız karışmasın diye söylüyorum. Sonra geldik. Tek mi çift mi hepsi görebiliyoruz. Peki hocam bunu lambda ile nasıl yapacağız? Bakın şimdi arkadaşlar. Tek satırda ama. Burada bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane satırım var. Şu araları saymıyorum boşlukları. 1 tanımlama, 2 mod alma, 3 çift, tek değilse, çift değilse o zaman tek yaz. Şeklinde arkadaşlar. Bunları 5 satırda yazdım. Alt alta. Bakın şimdi lambda x'i girdim. Dedim ki print çift. Arkadaşlar çift bas. Ne zaman? If eğer arkadaşlar mod ikisi sıfırsa çift bas, else dedim arkadaşlar. Print tek. Mesela bu da kullanılan bir yapı. İleri Python işlemleri ya da orta seviye Python işlemleri mesela list comprehension'lar var. Bu tarz yapıları list comprehension'larda da kullanıyoruz arkadaşlar. Listelerin içerisine otomatik olarak for döngüsü yazarak tek bir satırda böyle bütün işleri okunur kolay şekilde halledebiliyoruz. Bu lambda da onda şu an benzerlik gösterdi aynı hususta. Ne yaptık arkadaşlar? Lambda tanımladık. Tek satırlık bir işlem. İsmi yok fonksiyonun. Sadece lambda dedik, anahtar kelimesi. X'ini girdik. Girdiğimiz x. Bu x'i aldı arkadaşlar. Şimdi fonksiyon gövdesi şu. Print çift. Çift bas. Ne zaman? Eğer mod 2'den kalanı sıfırsa.
Tek baz ne zaman arkadaşlar? Mod 2'den kalanı 0 değilse fonksiyona şöyle biraz 999 girelim mesela. Akılda kalıcı olsun. Bakın direkt tek olarak arkadaşlar bana bunu verdi. Ama ben bunu bir daha kullanamam. Yani tek seferlikti. Bir yerde tanımlamadım. Bu sebeple arkadaşlar kullanamam. Peki hocam tanımlamadığım için ya lambda hiç mi tanımlanamaz derseniz arkadaşlar hayır, aslında lambdaları ben eğer birden fazla yerde kullanacaksam yine bunu tanımlayabilirim. Mesela tek çift lambda diye bir şey yazdım. Eşittir derim arkadaşlar. Şöyle şu kısmını sileyim, 999'dan oluşan kısmını. Bakın çalıştırdım. Şimdi tek çift lambda dedim. İçerisine 999'u gönderdim. Bakın tek olduğunu bana söyledi. İçerisine 998'i gönderdim. Çift olduğunu söyledi arkadaşlar. Hani yine bunları kaydedebiliyorum ama tek satırda yazıyorum. Az ve öz yazıyorum arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyorum. Yani Python bunları isim vermeyi ve sonra kullanmayı da izin veriyor. Mesela şöyle yapalım. Tek çift lambda diyelim arkadaşlar. Bakın tipini fonksiyon olarak mesela artık tanımladı burada. Çünkü neden bunu kaydetti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir yere kaydetti. Yine bunu hani küçük fonksiyon olarak da düşünebilirsiniz diyelim arkadaşlar. Böylece fonksiyonlar ve lambda yapılarının sonuna geldik.